Türk kahvesi hakkında herkes tarafından merak edilen, kahve ikramında servis edilen su önce mi yoksa sonra mı içilmeli? Bu konu hakkında bugüne kadar birçok bilgi paylaşılmış fakat herhangi bir kaynak gösterilememiştir. Bugün sizlere bu konu hakkında yerli ve yabancı kaynaklardan bilgiler aktaracağım. Osmanlı dönemine ait yerli ve yabancı kaynaklardan yemek ve içecek üzerine en kapsamlı bilgilerin yer aldığı surnameleri incelemek yerinde olacaktır. Surname, Osmanlı şehzadelerinin sünnet düğünlerini, padişahın çocuk ve kardeşlerinin evlenme düğünlerini, padişah çocuklarının doğumları vesilesiyle gerçekleşen şenliklerin ayrıntılı biçimde anlatıldığı eserlerdir. Surnameleri incelediğimizde kahve ikramlarının yanında şerbet, gül suyu ve tatlı verildiği yazılmıştır. Buradan da anlaşılacağı gibi kahve ile su tüketiminin çok yaygın olmadığı görülmektedir. Yabancı yazarların kitaplarını incelediğimizde ise birçok kaynakta suyun kahveden önce içildiği yazılmıştır. 1763-1784 yılları arasında İzmir ve İstanbul'un İsveç konsolosluğunda tercüman olarak görev yapan Ignatius Dawson'un Osmanlı örf ve adetleri üzerine yazdığı kitabında Türkler sabah kalktıklarında su içip üzerine kahve içerler şeklinde yazmıştır. 1856 yılında İstanbul'u ziyaret eden Theophil Guti, İstanbul'u anlattığı kitabında Türkler kahve içmeden önce su içiyorlar şeklinde yazmıştır. 1874 yılında İstanbul'a gelen İtalyan yazar Edmondo Amicis, İstanbul kitabında Türkler fincanı ağzına götürmeden önce daima su içerler diye yazmıştır. Bu kaynaklar ışığında suyun kahveden önce içildiği ve kahvenin Osmanlı topraklarına ulaştıktan çok sonra su ikramının başladığı anlaşılmaktadır. Peki Osmanlı halkı Türk kahvesini hangi su ile yapardı? Evliya Çelebi'nin seyahatnamesinde yer alan bilgilere göre Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u fethettikten sonra ilk icraatlarından biri içme suyu çalışmaları olmuştur. Bizans döneminden kalma su kemerlerini, su bentlerini, su yollarını, yeraltı su kanallarını tamir ettirmiş ve yenilerini yaptırmıştır. Bunun dışında 200 adet de çeşme yaptırmıştır. Evliya Çelebi'nin seyahatnamesinde Fatih Sultan Mehmet'in suya ayrı bir ilgisinin olduğu yer almaktadır. Fatih Sultan Mehmet bir gün tüm hekimlerini çağırıp İstanbul'un en iyi suyunu tespit etmelerini istemiştir. İstanbul'un dört bir tarafından gelen sulara pamuk batırılmış, güneşte kurutulmuştur. Kuruyan pamuklar tartıldığında eski saray içinde bulunan Şemun Pınarı'nın en hafif ve en iyi su olduğu tespit edilmiştir. O günden sonra Fatih Sultan Mehmet sık sık bu suyu tüketmiştir. Kendisinden sonra gelen tüm padişahlar da halkın içme suyuna büyük önem vermiş ve mahallelere bol bol çeşme yaptırmıştır.
Halk lezzetli kaynak sularının mahallelerine ulaşması ile büyük rahatlığa ermiştir. Çeşmelerin yapımı ile sakalık adı verilen bir meslek dalı ortaya çıkmıştır. Sakaların işi dükkan ve evler için su taşımaktı. Sakalar atlı ve yaya olarak ikiye ayrılırdı. Sakaların çeşmesi halkın çeşmesinden ayrı yapılır. Sakalar sadece kendilerine tahsis edilen çeşmeden su alabilirdi. Sakalar, kırba adı verilen öküz derisinden yapılan su tulumu ile evlere su taşırdı. Su tesliminden sonra kapı kenarına çizgi atar, ay sonu bu çizgileri sayarak su parasını toplu olarak tahsil ederdi. Sakalar sudan para almaz, sadece taşıma için para alırlardı. Sakanın su taşıdığı evde erkek yok ise kapı kenarında su için bir delik bulunur. Bu delikten kırba ucu sokularak suyu duvar arkasında bulunan su küpüne aktarırlardı. Hane halkı kahvesini mutlaka temiz kaynak suyu ile yaparmış. Kahvenin öncesinde de bu suyu tüketirmiş. Gerard de Nerval'ın 1843 yılında İstanbul seyahatinde kaleme aldığı yazılarında su hakkında çok önemli bilgiler paylaşmıştır. Mahalle ve çarşılarda butik su dükkanlarının olduğu ve bu dükkanlara su gurmelerinin geldiğini, başka hiçbir ülkede böyle bir şey görmediğinden bahsetmiştir. Bu su dükkanlarında şehir içi, şehir dışı ve farklı ülkelerden getirilen sular satılırmış. Halk su dükkanlarına gidip bardakla su içer ya da şişelerle bu sulardan satın alırmış. Kırkçeşme, Belgrad, Taksim, Halkalı suyu 5 para, Kayışdağ, Çamlıca, Beykoz suyu 10 para, Tuna ve Nil suyu 20 paraya satılırmış. Kahvehanelere gelen varlıklı müşteriler benim kahvemi Tuna suyu ile yapın der, kahveci çırağı bir koşu su dükkanına gider, müşterinin istediği suyu ustasına teslim edermiş. Osmanlı'da zengin fakir kim olursa olsun gün içinde defalarca kahve içermiş. Suyu ister önce için ister sonra için bunun bir önemi yok. Önemli olan tükettiğiniz kahvenin kaliteli ve taze olmasıdır. Kahve hakkında yeni videolardan haberdar olmak için abone olmayı unutmayınız. Herkese afiyet olsun.